Hı. Anam gene kapı. İpini koparan benim kapıya geldi bugün. Bıktım ha, geldim.
En büyük damat bizim damat. En büyük damat bizim damat. En büyük damat bizim damat.
Ne olur be?
Ha ne damadı kızım, ne
En büyük damat.
Ay biri mi evlenir?
bir şey anlamadım ben.
Evleniyorum Fatoş, evleniyorum.
Ne?
Ne?
Evleniyor musun?
Tabii.
Ay lan bir dakika, kim evlenir be?
Beter evleniyor hala, beter evleniyor.
Aa ciddi mi? Ay tebrik ederim Beter.
Yaşa.
Yok kız, inanmayın ha, kimsenin evlendiği falan yok. Beter kendi kendini gelin güvey olmuş.
Aa, nasıl yani ya?
Kızım ben bu herife daha demin dedim seninle evlenmem dedim. Ama anlamıyor ha. Toplamış milleti anam, evlenirim diyor. Neymiş? En büyük damatmış. İndirin lan şunu aşağı. Evlenmem ben onunla.
<laughs> Sevsinler seni. Sen de evlenen kim pembe? Sen derdine yan. Ben başkasıyla evleniyorum zaten. <laughs>
Başkasıyla mı dedi? Ne dersin sen? Kimle evleniyorsun sen?
Manolya ile. Benim güzel Manolya'm. Koklamaya kıyamam.
Manolya mı? O kim? E?
Dedem bana köyden kız buldu pembe.
Aa çok tebrik ederim be Beter. En güzeli bu devirde evlendim mi köyden evleneceğim be.
Yaşa.
Ulan ulan ne dersin sen be?
<laughs>
Ay kız ana dur, sakin ol.
Allah diyorum pembe. O kadar güzelmiş ki Manolya'm. Adeta bir içim suyum su.
Su mu dedi?
Su tabii ya. Ben Manolya'yı içeceğim pembe. Sen de benim üstüme bir bardak soğuk su içersin artık. <laughs>
Ya aferin be Beter. Zaten bu kart pembeyi alıp da ne yapacaksın? Sen kaçırma çıtır Manolya'yı be.
Dedem 20 milyar gönderecek. Krallara layık düğün yapacağım.
20 milyon mu dedi?
<laughs>
Evet.
Meraklanma Pembe. İstersen ben de seninle evlenirim.
Lan defol git elanın çorbası.
İyi.
Kala kala sana mı kaldım? Seni alan ağlasın, poposuna kara çalı bağlasın.
Evlenince Manolya'mla villada oturacağız pembe.
Vilya mı dedi? Hı.
Ama kapımız açıktır sana. İstediğin zaman villamıza gelebilirsin. Ama hizmetçi olarak. <laughs>
Tüküreyim senin evliliğine de, Vilyana da, Manulyana da be.
Kız ana gel.
Defol git lan şuradan.
Kaldır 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 kaldır. Damat bizim damat, damat bizim damat. En büyük damat bizim damat.
Bizim damat.
Kız ana. Beter'in evlenmesine çok üzülürsün değil mi? Kolay değil. İnsanın sevdiği başkasıyla evlenince böyle dalar gider.
Ya.
Aman. Betere mi üzüleceğim? Beter kimmiş? Attığım sümüklü mendil. Ben iyiyim, gayet iyiyim.
Kız ana uydurma be. Üzüntüden öyle dalmışsın ki. Biz çayımızı bitirdik. Sen hala karıştırırsın.
Hakikaten de karıştırıyormuşum hanım.
Kara sevda bu kardeşim. Kolay değil. İnsanı zıpkın yemiş orkinosa çevirir. Biliriz biz bu mevzuları.
Madem bu kadar çok anlıyorsun bu mevzulardan. Ulan aşık ola ola gide gide bu sümüklüye mi aşık oldun?
Aa, aşk olsun Pembe abla. Allah'ıma bin şükür gencim güzelim. Nerem sümüklüymüş benim? Beterden kuyruk acım var diye öyle üstümüze gelip durma. Hıncını bizden çıkarma.
Sizi bana sayıyla mı verdiler? Siz benim inadına mı şey yaparsınız?